Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bayramı da bitirdik. Günlük hayata döndü herkes. Rıza'cığım bugün de izinli ama yarın işbaşı yapacak. Bugün dedik ki şöyle bir evden çıkalım. Saat aslında üçü geçti değil mi Rıza?
İşte
üç oldu mu? Aynen üçü geçti saat.
üç buçuk saat.
Üç buçuk olmuş. Evi toparladık. Kahvaltıdan sonra zaten günlük işler biliyorsunuz. İş güç bitmiyor. Yapana vallahi evin içinde iş o kadar çok ki. Aslında ince işlerim de var. Bir ara inşallah onlara da el atacağım. Biz şimdi nereye gidiyoruz? Bir Değirmenağzı plajının oraya bakacağız. Sucuk ekmek yapacağız orada bugün.
Nereye uygun bulursak.
Yani artık boş yer nereye bulursak. Gerçi sakindir diye düşünüyorum.
Aynen.
Çünkü artık insanların izinleri bitti. Dönüş yolundadırlar diye düşünüyorum. Gelenler de gidiyordur diye düşünüyorum. Bilmiyorum.
Yok be. Daha var ya.
Bakacağız artık.
Bugün de çarşamba değil mi?
Bugün çarşamba, bu bayram bitti dün. Dün son değil miydi?
Bayram bitti de ama şeyle birleştirdiler. İdari izinler de var. Bugün normalde idari izin.
Ha evet. Aynen bak onları unuttum ben.
Pazartesiye kadar normalde memurlar falan izinli.
İşte artık nereye müsait bulursak. Üçümüz çıktık evden, sıkıldık çünkü. Azra yok. Azra'yı unutun. Yaren ablasıyla herhalde bütün yazı geçirecek.
Az daha yok. Unuttu bizi.
Ee, Yaren'le ikisi babaannelerine yerleştiler. Orada kalıyorlar. Yiyorlar, içiyorlar. Arada çarşıya iniyorlar, geziyorlar. Vallahi Azra'nın keyfi yerinde. Yaren'le birlikte dediğim gibi katılmadı bize. Ablasını bırakır katılır mı? Gelmedi. Onlar eğlensinler gençler, yapacak bir şey yok. Duru da bizle. Duru da büyüyünce gezer değil mi Duru ablalarıyla? Artık yapacak bir şey yok büyüyene kadar. Hadi bakalım Rıza Bey bizi nereye götürecek? Aslında planımız bugün neydi Rıza?
Ne Duru?
Amasra'ya gitmek. Ne diyordum? Telefon çaldı o sırada. Aslında niyetimiz bugün Amasra'ya gitmekti. İki senedir gitmedik. En son iki sene önce gitmiştik. Hatta Rıza dedi gidelim diye. Sonra hava kapalı Elif, yağmurlu gösteriyor dedi. İstersen cumartesi falan gideriz dedi. Dedim fark et. Şöyle değirmen ağzına geldik. Kalabalık buralar ama masamızı kuracağız şuraya. Biz zaten masa sandalye getirmiştik.
Anne köpek var nerede?
<laughs> Anne köpekten korktuğumu biliyor ya.
Sen çantaya.
Anne diyor köpek var ileride. <laughs> Şu karşı taraf hep dolu. Orada mangal yakanlar var. Burada kabinler, lavabolar, burada her şey var. Çünkü denize girenler de var. Deniz tarafı da kalabalık. Biz şöyle masamızı kuralım dedik şuraya. Sandalyelerimizi. Denize girenler, çıkanlar. Aslında bugün biraz rüzgarlı ama gene de girenler var. Şenzong da veriyorlar burada bakın. Değirmenağzı plajı gerçi güzel olur zaten.
Rıza'cığım düzeneyi kurdu. Bakın kolinin içine geçirdik. Yaktın ateşi değil mi?
Evet. Yaptım.
Çayımızı demleyelim hemen.
Ya rüzgardan etkilenmiyor.
Evet. Şu sandalyelerimizi geçen sene almıştık biliyorsunuz. Şu kırmızıları da Carrefour'dan aldık iki tane. Dörde tamamladık biz sandalyemizi ama bu sene kullanmak ilk kez nasip oluyor Rıza.
Evet.
İlk kez geldik ha böyle.
Hmm.
Ya.
Duru'nun keyfi çok rahat.
Duru güzel mi keyfin değil mi?
Onlar hem Carrefour'dan indirimli gelmişti bize. Ara ara böyle Rıza Carrefour'un internet sitesini takip ediyor. Oradan indirimli yakalamıştı.
Bunu açalım, tutabilir bak.
Değil mi?
Duru baba bize ne yapacak? Sucuk ekmek. Sucuk ekmek yapacağız. Biz mangallık getirmedik ama sucuk aldık.
Ya, mangaldan daha iyi.
Ekmek arası yapacağız. Biz severiz aynen.
Bunu açalım, tolunca götürür.
Onu tam açamadın mı Rıza? Bu diyor yamuk çayımı koyunca dökülür diyor.
Neyi?
Oraya çay, <laughs> çay koyacakmış oraya.
Ne o? Hayır hayır. Bir dakika.
Gergin, biraz germemiz lazım onu.
Ha. Heh. Heh.
Bak Duru biliyormuş babası ya.
Evet. Aferin sana Duru. Ben yanlış yaptım.
Sen onu yanlış açmışsın ya.
Bak Duru. Tamam ama bu olmaz. Bu bardaklar olmaz ona. Bunlara
Her bardaktan bu.
O plastik getirdim ya.
şeysiz plastik bardak. Getirdin mi?
Getirdim de içecek almadım buralardan alırız diye.
Evet.
Çayımız var ya.
Ha bak bak Duru.
Bardaktan bir şey olmaz.
Bak. Al. Ama yine şey oluyor.
Heh, tamam.
Bir dakika.
Ben bu bardakta açacağım.
He?
Rıza ağacın askısına bir beni asmadın.
Her şeyi astık.
<laughs> Her şeyi oraya astın Rıza.
Sen şeyi hazırla istersen.
Çayı demleyelim de.
Ondan sonra.
Hı hı.
Baba, ben bu bardakta sonra içeyim.
Keseceğim onu.
Temiz havada temiz çay.
Evet, çayımız bugün Rıza'dan.
Çaylar hep benden zaten.
Arka planda müziğimiz de var. Vallahi güzel yer bulduk değirmen ağzında. Masalar dolu ama böyle daha iyi oldu. Çimenlere istediğimiz gibi serildik arkadaşlar. Açık havada müzik dinliyoruz.
Ne?
Uzun uzun mu yapalım? Nasıl yapayım?
Sen bilirsin ha, uzun uzun olur. Duru. Bak anne sucuğu yapıyor, başladı.
Ne güzel esiyor burası. Vallahi.
Evet güzel. Havada öyle güneş de yok ya şu an.
Ben saçım uçuyor.
Saçların mı uçuyor?
Uçuyor.
Şu, dur masayı şey yapma anneciğim.
Düşersin ama bak.
Masayı şey yapma. Derken.
Durucum düşersin, düşürürsün. Sen öyle bir otur sen orada. Bir şey elleme. Otur orada.
Eline bir şey geldi.
Sucuk çok yumuşak. Doruk'un sucuğu güzel ama yumuşak. O yüzden şey yapamadım. Baksana.
Bak keserken nasıl keseceğim biliyorsun? Seviyorum ben doğru sucuğu.
İlk domates salatalığı doğrayacaktım, bilemedik.
Olsun.
Sucuğa buladık bıçağı.
Şey yaparız ya. Selpakla sileriz.
Sileriz tüh.
Olsun. Selpakla silinmiyor.
Duru hep acıktım dedi. Duru beni, bir yandan da köpeğe bakıyorum. Var ya kız, korkuyorum ya, her yerde beni bir köpek buluyor, yemin olsun.
Ben topluyor, tüteden bile topluyor.
Çekiyorum yani res. Resmen çekiyorum valla. İlla şeyim var ya, korkum.
Anne.
Bir her yerde beni bir tane buluyor ya.
Ya Elif.
Anne. Anne.
Köpek yani doğada olacak da.
Bakıyor, bakıyor bana.
Olacak bu köpek.
Anne.
Vallahi bana bakıyor. Ha?
Sana bak diyor, bana bakıyor köpek.
<laughs> Duruya bakıyor.
Ben, ben köpekleri çok topluyorum. Köpeklerden topluyor, tüteden de topluyor.
Yani.
Bu köpeğe bak, hiçbir şey yapmıyor ki o.
Yok yok o duruyor orada.
Aha.
Sucuğu bir uzun uzun keseceğim diyor. Yapamadım.
Bir hafiften yağmur atar.
Vallahi yağmur atmaya başladı.
Aa,
Şansımıza.
Duru.
sucuğun şerit oldu.
Sucuklar kızarıyor Duru. Ona hiç yağ koymadım. Kendi yağında kızarıyor.
Bak Duru.
Tamam, önüne bakalım.
Kendi şeyinde.
Evet.
Babam diyor ki
Anneciğim. Evet Rıza Bey. Sucuk ekmeğiniz hazırlanıyor. Ay ekmek de çok güzelmiş Rıza.
Hmm.
Kız ben her gün beyaz ekmek yemeyeceğim diyorum. Her gün önüme bir şeyler çıkıyor. Biraz daha kızartırız olmadı ya.
Ana
Tekrar.
Yani.
beni. Ha?
Ne kızım?
Beni o.
Tamam tamam.
Tamam anneciğim.
Elediti.
Duru çok acıkmış ablaları ya. Nasıl yiyor vallahi yarım ekmeği. Çayını da koyduk. Şimdi bizim çayımızı koyacağız ısınsın diye altını yakmıştık. Sucuk ekmeklerimiz hazır. Birazdan dedik olmadı bir daha kızartırız. Ben yarısını kızartmıştım.
Niye?
Acıkmışız. Açık hava insana yediriyor zaten. Acıkmasan da açık havada yiyesin geliyor. Hadi afiyet olsun eşim.
Tamam hadi.
<laughs>
Duru. Aferin sana.
Ye hadi ye. Vallahi karnımızı doyurduk. Serin serin çayımızı da bitirdik. Bu son bardağı da Rıza bana verdi. Fedakarlık yaptı.
Evet.
Son çayı da bana verdi. Dedim sen mi içeceksin ben mi içeyim? İkinciyi demlemeyiz herhalde çünkü yağmur geldi.
Yok artık ikinciyi.
Yani arkada da horon çalıyor.
Aynen.
Gel Duru. Kalk kalk orada kalk kalk.
Hadi Laz kızı.
Gel. Hadi oyna.
Ben pek anlamam da işte. Horon tepenlere hep özenmişimdir ama Rıza. Halay çekenlere, horon tepenlere.
Biz Duru'yla deniz kenarına geldik ama esiyor burası. Girenler vardı şu saate kadar. Hala biri var orada. O bayağı da gitmiş. Evet, denizden çıktı herkes. Çünkü bayağı serinleşti. Yavaş yavaş toplanıyoruz artık çünkü yağmur atıyor arkadaşlar. Artık eve gitme vakti.
Yaz beni yalnızlığına yaz.
Saati on bir yaptık ancak gelebildim arkadaşlar. Vallahi bu saatte kahve içeceğim, canım istedi. Aslında orada içecektim ama bir anda yağmur bastırınca biz kalkmak zorunda kaldık. Kahveye sıra gelmedi. Olsun bakalım. Bu saatte içelim kahvemizi. Eve geldiğimizde saat zaten yedi buçuğu geçmişti. Yağmur gelince her şeyi bir anda toparladık, arabaya attık kendimizi. Ama güzeldi vallahi, sucuk ekmek partimiz güzel oldu. Daha sonradan Rıza'nın arkadaşı uğradı yanımıza. Ona da hemen kalan sucuğu kızarttık, ekmek arası yaptık, çay da içti. Dediğim gibi kahveye sıra gelmedi. Güzeldi, böyle bir yorulmuşuz, bir şey de yapmadık ama bir dışarı çıkıp gelmek ezmiş herhalde bizi, anlamadım. Duş falan aldım, saçlarımı kuruttum, biraz koltukta uzandım derken bu vakit oldu. Duru az önce uyuyakaldı koltukta. Diyor yarın bir daha yapalım. Yarın bir daha gidip sucuk ekmek yapalım diyor. Hoşuna gitti onun öyle sandalyede falan oturmalar. Zaten sıkılıyor bu ara. Gün boyu sıkıldım diyordu. İyi oldu. Böyle arkadaşlar, bugün de böyle bitirdik. Kısmetse yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.